Bu videoda size Amerikan Psikiyatri Derneği'nin travma terapilerinde hangi terapileri önerdiğinden bahsediyor olacağım. Travma ile çalışan bütün psikoterapilerin ana hedefleri şudur. Travmanın insan üzerinde yarattığı o ezici halini ortadan kaldırarak kişiyi güçlendirmek ve travma ile ilgili uyaranlara karşı kişinin duyarsızlaşmasını sağlamaktır. Yani hangi terapi olursa olsun aslında temel amacı budur ama bu amaca giderken uygulanan bazı teknikler vardır. İşte bu teknikler farklılık gösteriyor. Neden Amerikan Psikiyatri Derneği'nin önerdiği terapilerden bahsediyorum? Çünkü çokça terapi var ama bu önerilen terapiler dünya nüfusunda pek çok travma mağduru kişiye uygulanıp etkililiği kanıtlanmış terapilerdir. Yani binlerce kişi üzerine denenip evet bu işe yarıyor denen terapilerdir diyebilirim. O yüzden bu terapilerden bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi bilişsel davranışçı terapidir. Farklı psikiyatrik durumlarda da yine psikoterapi olarak araştırmalarda güçlü bulunan terapi tekniklerinden bir tanesidir bilişsel davranışçı terapi. Bir diğeri uzatılmış maruz bırakma terapisidir. Şimdi bilişsel davranışçı terapi kişinin daha düşünce yapısını ve olaylarla ilgili davranış biçimini değiştirmeye odaklanır. Aslında uzatılmış maruz bırakma da öyledir ama uzatılmış maruz bırakmada kişinin düşüncelerindense davranışları üzerine daha çok çalışılır. Bir diğer yine önerilen terapi kognitif işlemleme dediğimiz bilişsel işlemleme terapisidir. Burada da sadece kişinin düşünceleriyle çalışılır ve bir başka önerilen terapi de bilişsel işlemleme terapisidir ki bu da bilişsel davranışçı terapiye oldukça benzeyen bir terapi tekniğidir. İşte bu bilişsel davranışçı terapi, bilişsel işlemleme terapisi, uzatılmış maruz bırakma terapisi ve bilişsel terapi Amerikan Psikiyatri Derneği tarafından önerilen, birinci dereceden önerilen terapiler arasındadır. Peki bunun dışında önerilen terapiler var mı? Evet var. İki tane daha terapiden bahsediyor Amerikan Psikiyatri Derneği. Ama diyor ki yani bu size saydığım terapiler çokça travma mağduru üzerine denenmiş ve kanıtlanmış terapilerdir.
Ben iki tane daha terapi önereceğim ama diyor, yani bunlar ikinci dereceden önereceğim terapiler diyor. Bunlardan bir tanesi öyküsel maruz bırakma. Öyküsel maruz bırakmada travmanın zihinde, hafızada yer alan öyküsünü birazcık daha değiştirme, üzerine giderek onu yeniden yazma gibi özetlenebilecek bir müdahaledir. Bir diğeri de EMDR dediğimiz göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işlemleme tekniğidir. EMDR'yi çokça duyduğunuzu biliyorum. EMDR ile ilgili başka, başka bir videoda daha detaylı açıklama yapacağım ama bu da Amerikan Psikiyatri Derneği'nin ikinci dereceden önerdiği travma tedavileri arasında yer almakta.